Çalışanların da olduğu 224 şüpheliye yönelik bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyonlar kapsamında da 192 şüpheli gözaltına alındı. Tabii soruşturma dosyasında yer alan suç unsurları neydi? Örgütlü bir şekilde rüşvet almak ya da vermek, belgede sahtecilik gibi suç unsurları bulunuyordu. Peki bu rüşvet çarkı nasıl döndürülüyordu? O detaylara ulaştık. Şüphelilerin kendi aralarında rüşvet parasına metre dedikleri, rüşvet aldıkları kişilere de sağlam arkadaş diye kodladıkları ortaya çıktı. Yazışmalarında bu şekilde rüşvet paralarını kodladıkları ekipler tarafından belirlendi. Dediğimiz gibi iki ayrı hesapta para trafiği tespit edildi. Bir yıllık bir çalışmanın sonucunda gelen bir rüşvet operasyonuydu ve 192 şüpheli yakalandı. Bu operasyonlar kapsamında önemli bir operasyondu. Firari şüpheliler var. Onların yakalama çalışmaları devam ediyor. Tabii ki soruşturma dosyası çok geniş. O soruşturma dosyasına ilişkin hem yeni görüntüler hem de yeni detayları tekrardan aktarmaya devam edeceğiz.